Hayal et sevgilim, bebeğim benim.
Evet Seda, Ghosting'den bahsediyoruz. Ben hatırlıyorum, askerdeydim 2006 yılındayken, kısa dönem yaptığım dönemde kısa dönem arkadaşlar bu şarkıyı dinliyorlardı. Hayalet Sevgilim, İrem diye biri tam 16 yıl önce. İşte ghosting deyince aklıma bu geldi. İşte kutuptaki gibi üşürüm, o çöldeki gibi yanarım. Öyle bir ifade ediyor ki aşk acısı gibi ama uzun bir ilişkiden de bahsetmiyor.
Aslında aşk açısından çok daha kötü bir şey ghosting yaşamak.
Ne kaybediyor?
Şöyle, aslında şöyle söyleyeyim. Ghosting'de genelde şu vardır. Çok mükemmel bir aşk tablosu vardır. Yani senin bu dünyanın bütün gerçekliklerinden sıyrılmış, acılarından sıyrılmış, soru işaretlerinden sıyrılmış, aradığın erkeği ve ilişkiyi ya da kadını veya ilişkiyi fark etmiyor. Bulduğunu düşündüğün o ütopik, masalsı bir aşk vardır ortada.
Tamam. <clears throat> Şimdi ghosting yapana ghostinger diyelim.
Evet.
Ghosting'e uğrayana da ghostilen diyelim. <laughs> Şimdi mağdur olan hayalinde bir şey var, aşk var değil mi? Onu hayal ediyor. Öbür taraftaki de buna çanak tutuyor mu? Yoksa öbür taraftaki mi bütün duygularını şey yapıyor, mahvediyor karşı tarafın, mağdurun?
Şimdi bu hepimiz için geçerli. Aslında tarihteki büyük dolandırıcılık hikayelerine baktığınız zaman hatırlıyor musun?
Evet, tam üçkağıt <laughs> hikayesi bu. Para yerine duygu çalıyor yani.
Hani bizim kurumumuzda da ofisimizde de bir bayan gelmişti. İsmini vermeyeceğim, olayı da vermeyeceğim. Görüşme yapmıştık. Herkes çok büyük övgülerle bahsediyorlardı. Ben cümlem ne olmuştu? Çok mükemmel Necdet araştıralım ve araştırdığımızda çok büyük öyküler çıkmıştı.
Bir dolandırıcı çıkmıştı.
Evet. Aynı şekilde yani orada o kadar büyük bir mükemmel bir algı sunuluyor ki bizim aslında hepimizin arayışı var yani. Şu sisteme baktığında dünyanın acılarından kaçmaya çalışıyoruz hepimiz. Yaşamak gerçekten zor bir olgu. Ve orada bize hep kurtarıcı olarak yaşamaya dair ne öğretiliyor? Aşk, sevgi. Aşk, sevgi varsa her şeyin üstesinden gelebilirsin. Aşk, sevgi.
Samanlık seyran olur.
Evet, hayatın bütün zorluklarını yenebilirsin. İşte ve gerçekten bir kişiye o şekilde büyük bir tutkulu şekilde aşık olmak, aşık olunduğunu bilmek sana dünyaya dayanma gücü veriyor. Bu yaşamın zorluklarına dayanma gücü veriyor. Hele de dış gerçekliklerle baş edemiyorsan, uyum sağlayamıyorsan, ait hissedemiyorsan bir sürü şey sayabilirim. Bu gibi sorunlar varsa böyle bir aşk senin artık nefes alabileceğin, var olabileceğin bir alan olarak gözüküyor.
Ama biz hep böyle hani artık ne olur sapsız üzüm olsun, hani dikensiz gül olsun arayışındayız ya.
Hı hı.
Öyle şeyler karşımıza çıktığında o belki de geldiğimiz aslında dünyanın dışında bir yaşam varsa ki benim inancıma var. Orayı hatırlıyoruz. Oranın mükemmelliğini, o böyle bir hani ideal yuva özlemini ve ne yapıyoruz? Büyük bir yatırım yapıyoruz duygusal anlamda.
Karşı tarafa.
Evet, çünkü ideal olanı bulduk. Bu dünyada işte o gökkuşağının sonundaki hazine var ya, altın dolu kase, hani gökkuşağının ucuna ulaşabilirsek onu bulduk.
Ghostlinger'e. Peki bu Ghostlinger dediğimiz dolandırıcı, üçkağıtçı, namussuz adam ne yapıyor? Neler sunuyor? Neler gösteriyor? Hediye mi alıyor?
Bence namussuz değil bir kere. Orası da çok acınacak bir şey.
Zavallı mı o da?
Yani şöyle, sevilme ihtiyacı sevme ihtiyacının önünde geliyor.
Sevilmek için mi yapıyor bunu?
Yani diyor ki ben olduğum gibi olursam, gerçek anlamda bir ilişkinin içinde olursam, evet, aynen öyle.
Beş para etmezim.
Yani aslında beş para etmez değil belki ama kendi bilinçaltında, kendilik tanımında evet o şekilde tanımladığı için asla bir kadın beni sevmez.
Kendi beş para etmez olarak tanımlıyor.
Bir kadının beni gerçekten sevebilmesi için ona oynamak zorundayım. Ve ne yapıyor? İdeal olanı oynuyor ama öyle bir performansı biz ancak tiyatroda 1 saat 2 saat sürdürürüz.
Bu en fazla bir hafta mı sürdürüyor?
Gerçek hayatta da yani bir hafta 3 ay, hani olsun ama kalsın 6 ay sürer. O da uzaktan arada boşlukların olduğu. Kişiler asla orada boşlukları fark etmezler öykülerdeki. Hep bir bahaneler vardır, hep bir nedensellikler vardır. Ve o süren öykünün sonunda karşı taraf bir anda yok olur ortadan. Çünkü onun da anlatacak bir şeyi yok. Ya ben aslında böyle bir kişi değilim. Bizim ilişkimizin normal halini yaşamaya kalkarsak, hani gerçeklerle karşılaşırsan ne ilişki gerçek ne ben gerçeğim diyemez zaten. Ama bilinçaltı da onun için bir formül bulmuş. Aniden ortadan kaybolursa ne olur? Sihirli olur, büyülü olur.
Ne olur? Ama yaşamıyor duyguyu, kayıp artık. Mesela diyelim ben Ghostlinger'im, sen de benim mağdurumsun. Ben böyle ortadan kayboluyorum. Senin acı çektiğine tanık oluyor muyum? Yani kendimi nasıl değerli hissediyorum o anda?
Bilinçaltı biliyor bir şekilde. Yani öykülerden biliyor. Onun şimdi bir kere zaten beyinde şöyle bir şey var. Bir dosya yarım kaldığı zaman beyin korkunç bir acı hissediyor.
Zaten kendim çok... Aha.
Tamamlanması gerekiyor. Tamamlandığında mutluluk hormonları, ödül hormonları salınıyor. Yani hep bu şarkılarda vardır ya böyle yarım kaldığında tam dinleyemediğimizde en sevmediğimiz şarkı bile her sabah şurada böyle çalmaya devam eder.
Sürekli tekrarlarsın.
Ben bir kere bir yerden geçiyordum. Bir parçanın bir kısa bir kuplesini duydum. <gasps> 3 ay.
Canım çıktı. Parçayı da bilmiyorum. Sevmiyorum da. Bilmediğim için bulamıyorum.
Yazık sana.
Sonunda buldum, dinledim, bitirdim.
Tabii o zaman Spotify falan da yoktu yani. Herhalde hayat daha kolay olurdu.
Tabii tabii yani.
Geçenlerde bir müziğe takılmıştık ya, bu neyin parçası, şu yerli müzik diye bir sürü müzisyen arkadaşı aramıştık ve en sonunda bir tanesi bize söyledi.
<laughs>
Neydi? Bir Türk müziğinin bir dizideki versiyonu gibiydi.
Evet, evet.
Okey, peki şimdi burada mağdur balataları yakıyor gördüğüm kadarıyla.
Evet, çünkü bilinçaltı diyor ki bir şey yarım kaldı diyor ve hem de değil işte aşk acısı zannediyoruz.
Bu aşk acısı değil yani.
Aşk acısı değil, tümüyle teknik bir acı aslında.
Giderilebilir.
Yani teknik bir acı derken bilinçaltında dosyaların yarım kalması, o ana kadar ihtiyaç duyduğu duyguların yüklendiği, transfer edildiği nesnenin kaybolmasının acısı o.
Tamam, bunu nasıl düzeltir?
Bunun için olanı anlamak, gerçekten bir şeyleri anlamak büyük bir değişime yol açıyor, öyle söyleyebilirim.
Hani aşk ilişkilerinde bir taraf karşı tarafı kötüleyerek kendini iyi hisseder ya, bunun gibi bir şey mi?
Aslında hani o narsistlerin yaptığı, hani karşıyı devalüe ederek, kötü hissettirterek kendini yüceltme, burada da aynı dinamik az veya çok var.
Hı hı.
Yani benzer bir dinamik. Karşı taraf bu kadar büyük acı çekiyorsa, unutamıyorsa, çünkü beyin diyor ki yarım kaldı, ben bunu unutamıyorum diyor. Ayda bir mesaj çekiyor, yokluyor, stalkluyor, hani karşı taraf da görüyor bunu. Vay, ne kadar unutulmazım.
Hmm.
Ne kadar vazgeçilmezim. Bunu görüyor ve kendini o sevilmemişliğin içerisinde evet ben seviliyorum diyor adam.
Kendi dünya lideri zannediyor adam.
Veya kadın, fark etmiyor.
Vay.
Daha çok erkekler yapıyor. Kadınlar o konuda biraz daha şeyler.
Ben hiç duymadım, görmedim. Bunu bence Instagram'da da hikayede bahset. Ghosting'e uğramış mağdurlar var mı? Duygularını duymak açısından hani kitap duyuyoruz bunları ama birebir ağızdan bilemiyorum.
Evet evet, doğru söylüyorsun.
Peki bunu yaşayan insan bir dahaki ilişkisinde problemli mi başlar?
Problemli başlar çünkü dediğin gibi evet, kaybetme korkusu olacak.
Kaybetme korkusu yaşar.
Yani en mükemmel olanı, en sevildiğini düşündüğü, en hayran olunduğu düşündüğü noktada bir şey kaybetti. O zaman bu dünya o kadar kötü ki zaten dünyaya çok güvenmiyordu, ait hissetmiyordu.
Ama biz
O zaman demek ki birçok şeyi tekrar yitirecek. Mutlu olduğunda tekrar yere düşecek.
canım şimdi şöyle bir şey var. Çok kibarlaştığımız zaman biz erkekler için o çok mükemmeldir, tamam mı? Siz kadınlara da o mükemmel gelir. Biraz böyle normal insan gibi, daha doğrusu kendimiz gibi <laughs> davranmaya başladığımız zaman da aşırı hödük buluyorsunuz. Yani biz ister istemez kendimizden farklı bir role bürünmek durumunda kalıyoruz. Mesela ben çok kibar bir adam değilim biliyorsun.
<laughs>
Ama aşırı kibarlaşmaya çaba sarf ettiğim zaman ve bunu çok güzel manipüle de edebilirim.
Haliyle bir beni ona itiyorsun gibi gözüküyor. Ama normal halimde kaldığım zaman bir erkek olarak biraz daha sağlıklı yürümez mi ilişkiler? Ay çok kibar bir erkek, her şeyimi düşünüyor, her şeyimi koşturuyor. Bence her şeyini düşünüyor, her şeyine koşturuyor erkeğin ghosting olma ihtimali ya öküzün teki bir telefon bile açmadı diyen adamdan daha yüksektir. Daha çok acı çekecektir gibi geliyor.
Ama bu öküzün tekini de kabul etmeleri anlamına <laughs> gelmiyor.
Ya elbette o zaman şöyle bir durum çıkıyor mu?
Yani şöyle bak, erkekler hep bizden daha çok mağdur oynuyorlar.
Tabii ki mağduruz.
Ben geçen gün sosyal medyada sağlıklı yaşam üzerine takip ettiğim bir meslektaşımın account'una bakıyordum. Birçok kadın altına şey yazmış. Yaşlanmanın en büyük sebebi evli olmak veya anne olmak yazmışlar.
Yaşlanmanın en büyük sebebini kadınlar evli ve anne olmak.
Evet, evet. Yani account'ta da şeyden bahsediyor. Sağlıklı yaşamak istiyorsanız bencil olmak zorundasınız diyorlar. Yani şundan dolayı yemek o tarz yemiyorsan kendi yemeğini ayırt etmen lazım. İşte sirkadiyen ritimden bahsediyoruz. Erken saatte yiyebilmen için bencil olman lazım. Yani paylaşım çok doğru bir paylaşım.
Ha evet.
Ama kadınlarımızın çoğu burada hani şeyden bahsetmişler. Yani ben evli bir kadınsam, anne rolündeysem hani kendimle alakalı sağlıklı bir seçim yapma ihtimalim yok demişler. Şimdi bu iki taraf için de geçerli. Yani ha erkekler kendiliğinden çıkıyor, ha kadınlar çıkıyor kendiliğinden. Fakat bir gerçeklik var Necdet. Yani bir başka canlıyla bir arada yaşamanın getirileri var. %100 kendimiz olmaktan çıkarsak zaten o ilişki asla yürümez.
Hı hı.
Ama sadece %100 kendimiz olmaya devam edersek ve karşımızdaki kişinin varlığını fark etmezsek, ihtiyaçlarını fark etmezsek gene o ilişki yürümez. Hayatımıza bir çocuk girdiği zaman çocuğun yanında davranışlarımız daha farklı olabiliyor. Bir yaşlının yanında daha farklı olabiliyor. Bir ilişkide de kadın ve erkeğin ortak noktayı bulması gerekiyor.
Evet.
Yani erkek ben buyum kardeşim, benim canım istemediğimi ararım, işte canım istemediğimi aramam, canım istediğimi ararım gibi bir şey yaptığı ana itibaren fedakarlık yapmakla alakalı kesinlikle kendinde bir gelişim göstermiyor demektir.
Ya o kadar da değil de hani bunun bir ortası olması lazım. Yani ben fazla kibar davranmaya, övmeye başladığım zaman senin duygularını da ayağa kaldırıyorum. Beklentilerini de yükseltiyorum. O beklentiler yükseldikçe benim de yükselmem gerekiyor. Ondan sonra ortadan bir kayboluyorum. Senin bütün beklentiler çöküyor.
Çok haklısın.
Ben bunu sürdürülebilir olmadığı için ortadan kayboluyor olabilirim yani. İlla ki bir dolandırıcı olmam gerekmiyor.
Ama neden sürdürülebilir olmayan bir şey yapıyorsun? Şimdi ben bütün kadınları, kimse kimseyi mecbur bırakmıyor.
Ama sen beni buna mecbur bırakıyorsun.
Sen bana kendini öyle tanıtıyorsun. Bunu atlama.
Ben senden bir şey beklemiyorum. Sen bunları yaparsan sevilebileceğini düşünüyorsun.
Nasıl beklemiyorsun? Yan tarafta fısır fısır konuşuyorsun böyle. Ay çok kaba adam. Biraz kibar olsa iyi gider gelir de. Duyuyorum onları.
E tamam yani.
Ona göre hareket etmeye başlıyorum yani.
<laughs> Şimdi bak, araba, yani ben hep danışanlarıma, öğrencilerime de söylerim.
Arabam Lamborghini değilse atlamıyorlar. Arabam Lamborghini değilse biniyorlar arabaya mı gibi.
Yo yo, onu kastetmiyorum.
He.
Yani arabanın kapısını her zaman erkek açmak zorunda değil.
Hı hı.
Şimdi bu nedir? Yani bir erkek için o trafikte durduracak, arabadan inecek, kadın binerken kapısını açacak. İlişkinin ilk 3 ayında yürür bu, 6. ayında evlilikte yürümez bu.
Ben senin kapını açıyorum. Ama çok...
Açmıyorsun, nadir açıyorsun. Şimdi bunun kavgasına girermişiz.
Tamam <laughs> açarken de kendimi çok kibar hissetmiyorum.
<laughs>
<laughs> Açıyorum ama neden?
Evet, çünkü eğer arabanın diğer tarafında oturursam, araba kalabalıksa çocuk kilidi var orada, o yüzden açıyorsun. <laughs> Çıkamadığım için.
Hayır, arabaya binerken açıyorum kapını ön kapıda.
<laughs> Evet.
Hatırlatırım.
Tamam ama trafikte bindiğim zaman bunu yapmıyorsun.
<laughs> Çok doğal yaşıyoruz.
Yani trafiğin ortasında beni bir yerden alırken arabadan inip de gelip de kapımı açmıyorsun. Bu sürdürülebilir bir şey değil.
Oo canım benim yani.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Tabii ki yani böyle bir beklentiyle girilmemesi gerekiyor.
Yani
Ben driver değilim sonuçta.
işte beklentilerde realistik noktaya gitmek gerekiyor. Mesela aynı öykülerde, ghosting öyküsünde 3 saatlik yolu geldi, beni sadece 10 dakika gördü gitti var.
Evet.
Okey, ben bunu ne kadar hayatımda yapabilirim ki? Dünyanın en iyi ilişkisi olsa bile yani 3 saat gideceğim, 10 dakika göreceğim, geleceğim. Bunu hayatımda bir kere yaparım, çok özlemişimdir, <laughs> sonra bir daha yapmam yani.
Geri zekalı. Yani.
Mantığı budur. Yani hiçbir aşk veya tutku o kadar verici olmaya götürmez zaten.
O zaman şöyle bir gerçek de var. Şimdi Ghostinger, <laughs> güzel isim koyduk. <laughs> Ghostinger,
<laughs> Öbürü neydi? Ghostinglenen miydi?
ghostingilen gibi bir şey, kertilen anlamında gibi.
<laughs> Anladım.
Kerten var, Ghostinger, <laughs> kertilen var.
<laughs>
<laughs> Mağdur. Aslında mağdur da bu işe biraz bir çanak tutuyor. İkincisi çok fazla hayalperest ki bence arkası yani çabuk kapılıyor. Biraz daha ayakları yere basıyor olsa beklentileri, yani burada şey var, bazı klikler var. Ulan karşımdaki aşırı mükemmelliyetçi bir portre çiziyorsa benim durup düşünmem gerekirken onun mükemmelliyetçi portresine aldanıyorum ve ona hatta körüklüyorum böyle yani.
Şimdi bak, bilinçaltı her zaman tetikte olmaya çalışıyor. Yani güvenlikle alakalı, risklerle alakalı.
Hı hı.
Bir şey çok mükemmel gözüktüğünde eğer konuyla alakalı teorik bilgin yoksa içeriden diyor ki biz araştırdık, herhangi bir aksi data bulamadık, risk bulamadık, tümüyle güvenebilirsin. Buyur diyor bilinçaltı.
O zaman bu Spotify'ı dinleyen az sayıdaki insanın bilinçaltına işleyelim. Çok mükemmelse lütfen soru işareti koyun.
Ben her zaman bunu söylüyorum. Sana da öyle söylemiyor muyum? Hani çıktığımızda biz diyoruz ki bu görüşme çok mükemmeldi, bir yanlış olabilir.
Evet.
Yani görüşme derken görüşmede uyum, konuşmalarımız mükemmel geçebilir. Ama karşı taraf bize aşırı mükemmel gözüküyorsa
Anlattığı şey mükemmelse.
evet, o zaman diyoruz ki bir dakika, henüz görmediğimiz bir şeyler var. Bunu gördüğümüz zaman tamamlanacak hikaye diyoruz.
Ve gerçekten de bildiğimiz gibi çıkıyor. Şimdi dünyaya baktığın zaman o kadar çok dedim ya, dolandırıcılık öyküleri var vesaire. Ne yapıyor? İki tane bilinen ismin yanında bir fotoğraf çektiriyor. O fotoğrafı diğerlerine gönderiyor. Biraz mükemmel gösteriyor. Biraz fazla fedakar gösteriyor kendine. Bilinçaltı diyor ki hey, güvenilir bu diyor. Ve ben diyor onunla birlikte olma fırsatını kaçırmamam gerekiyor diyor.
Anladım. Ben Ghostinger baba olabilirim. Yıllar önce Melis'e bizim ailecek uçabildiğimize <laughs> dair bir iddiam vardı. <laughs> Bir gün ona küçüktü, 9 yaşındaydı ya da 10 yaşındaydı. O kadar manipülatif anlatmışım ki inanmıştı. Ben hadi uç dediği zaman hava çok rüzgarlı uçamam <laughs> demişti.
Şimdi şöyle bir şey var Necdet. Hepimizin bir şeylere inanmaya ihtiyacı var. Diyor ya, yaşam kendi gerçekten zor bir yaşam var. Güzel dostluklara ihtiyacımız var. Güzel ilişkilere ihtiyacımız var. Birbirimizi sırtımızı dayamaya ihtiyacımız var. Ama olduğumuz gibi gözükmediğimiz zaman veya karşı taraftan beklentilerimizi gerçeküstü tuttuğumuz zaman o hikayenin bu dünyada sürdürülebilir olma ihtimalini azaltıyoruz.
Yok. O zaman bir şeye inanmamız gerekiyor derken herhalde ilk başta kendimize inanmamız gerekiyor. Doğru mu?
Evet, yani baktığında aşk, tutku mükemmel şeyler ama işin ucunda bile hani baktığında ölüm bile var. Hani bir yerde kendimiz de yok olacağız bu dünyadan.
Yani. Kedimiz mi?
Kendimiz.
Ha.
Yani biz de sonsuza kadar yaşamayacağız. Birey olarak da sonsuza kadar yaşamayacağız. Burada zamanı güzel geçirmeye çalışıyoruz. Diyorum ya, yani sürekli benim için şunu yapsın, bunu yapsından daha öte biz bir şeyi yaşarken birbirimizin zayıf yönlerini gördüğümüzde, birbirimize destek olabildiğimizde, o paylaşımları yapabildiğimizde o ilişkiden aslında ortaya da ne çıkıyor? Mükemmeli aramaktansa ben gerçek olanı aramayı tercih ederim. Ama bu gerçek olacak diye de erkeğin bütün benim için aykırı olan kendi erkek arkadaşlarıyla <laughs> yarattığı ortamı bana sunması demek değil. Benim varlığımı görebiliyor olması gerekiyor. Ben bir kadınsam benim
Beni seven kadın benimle beraber neydi o? PlayStation oynamalı demememiz lazım o zaman. <laughs> Bir şey çıkıyor ortaya.
yani erkeklerin çeşitli hava akımları var bedenlerinde <laughs> mesela. Kadınlaysam istediğimi yaparım değil. Hayır, kadının duygu durumu zarafet üzerine, daha farklı şeyler üzerine. Aynı şekilde burada da kadının da erkeğin de kendi olabilme ve ortak alan kurabilme ihtiyaçları var. Eğer bir kadın veya erkek ghosting'in ne olduğunu anlarsa, çok mükemmel gözüken kişinin finalinde kaybolacağını ortadan bilirse, kaybolduğu zaman bir şey yarım kalmış olarak tanımlamaz. Tamam der. Böyle bitecekti ve şimdi bitti der.
Peki ghosting yani karşı tarafın bir ghostinger olduğunu hissediyorsa terk etmeli mi yoksa onu terk etmesine kadar beklemeli mi?
Yani güzel bir soru. Eğer bununla alakalı eminse belki ilişkiye hiç başlamayabilir. Çünkü beynimizdeki nörohormonları, bilinçaltındaki o tetiklenmeleri yönetmek kolay bir şey değil. Yani semboller de öyle. Sen ne kadar biliyor olursan ol, onun duygu durumu üzerindeki proses etmesi devam ediyor ve ona karşı tekrar bir savaş başlatıyorsun. Ama ilişkinin içerisindesin. Ne olacağına hazır olduğun noktada belki terk etmeden bekleyebilir olman gerekiyor.
Bilsem bebeğim benim, hayal et sevgilim bebeğim benim, hayal et.
Anladım canım.